Evet, ver gazı, devam et.
Şu iki şerit gibi mi?
Burası tek gidiş, tek geliş. İleride ikiye düşecek. Tamam mı? Birazdan bayırı çıkarken ikiye düşecek. Devam ediyorsun. Devam. Önce kasisten atlayalım bak. İkinci vitesteyiz. Biraz daha sağlı gel. Arabalar sağımıza girmesin. Bak ikiye düştü şerit şu anda. Debriyaj fren. Hop, verdik gazı, atlıyoruz şimdi. Devam. Devam. Hep sağ şeritteyiz. Karşıdan gelen araçlara bakmıyorsun. Sen sadece şeridine bakıyorsun. Tamam mı? Sadece şeridine bakacaksın. Hiçbir şekilde diğer tarafa bakmıyorsun. Ver birazcık daha gaz. Bayırı tırmanalım. Evet. Aynen, güzel. Karşıya çok fazla karşı şeride geçmek yok. Hep sağ taraftayız. Sağdan devam. Evet. Şimdi ayağını biraz gazdan çekiyorsun. Çünkü karşıdan gelen var. Yolu gör. Haydi tekrar gaz. Biraz daha sağ. Ver gazı. Bak öndeki aracın gittiği gibi. Önce sağ sonra sola. S yaparak dönüş yapacağız. Devam. Evet. Buradan gelen de olabilir sol taraftan. Biz sağa doğru dönüyoruz. Döndük. Süper. Sağdan gelen zaten burada çok fazla olmuyor ama yine baktık. Yine devam düz bir şekilde. Şimdi buradan dümdüz gidiyoruz otogarın oraya doğru. Devam. Yolun ortasına geldiğimizde baktık soldan gelen var. Debriyaj fren yap yavaşça. Geçsin. Bak önümüze çıktı birden. Haydi gaz. Burası dar bir yol gördüğün gibi. Dar yolda dikkat ediyorsun. Hep soldan sağdan çıkanlar olabilir. Onlara dikkat ediyorsun. Tamam mı? Yine buradan sağdan soldan önümüze çıkanlar olabilir. Onlara dikkat ediyoruz. Hafif gaz. Baktık. Devam yine. Devam. Devam. Şimdi tam yola çıkarken o sarı taksiler var ya, sarı taksilerin orada bir duracağız birazcık. Neden duracağız? Çünkü ana yola çıkış yapmamız gerekiyor ileride. Hafif hafif ilerliyorsun. Biz düz gideceğiz. Debriyaj fren yap. Burada duruyorsun şimdi be. Sol taraftan gelene bakacağız çünkü. Hop bak bakalım, burnunu çıkar yavaşça. Yok gelen, haydi çıkıyorlar. Ver gaz. Süper. Bak şu ana kadar hiç hata yapmadık. Al ikiye. Devam düz bir şekilde. Dümdüz devam. Şimdi yine ileriye doğru gidiyoruz biz, tamam mı? Bu Tekirdağ yolundaki dönel kavşaklara bir gidelim biz tekrar. Giriş ve çıkışları öğrenelim. Önce kasisten atlayalım. Debriyaj fren yapıyorsun yavaşça. Evet.
Şu ana kadar hiç hata yok. Devam. Sadece burada nasıl gitmemiz gerekiyor? Biraz sollu. Neden? Kapılarını açabilirler bunlar. Tamam mı? Aralarından birisi çıkabilir. Ver şimdi hafif gaz. Yine aynalarına bir bak. Arkanda kimse var mı diye. Kimse yok. Evet, yolu gördükten sonra biraz hızlanıyoruz. Hafif gaz. İlerideki mavi aracın peşine takıldık. Hop. Debriyaj fren yavaşça. Debriyaj fren fren fren, gitme adamın üstüne doğru. Evet. Devam. Ver gaz. Yani gördüğün gibi yayalar ne yapıyor? Direkt önümüze atlıyorlar. Tamam mı? Önümüze atlayabilirler. Onlara dikkat edeceğiz. Şimdi öndeki araca yaklaştığımızda ışıklara bas debriyaja. Evet, aksın araba, debriyaja bas. Frenle geliyorsun. Ver sol sinyalini. Verdin. Hop, 2'deyiz zaten. Biraz daha fren. Biraz daha fren. Evet, bırak debriyajı, ver gazı. Takıl peşine. Evet. Dönüyorsun şimdi yine yavaşça. Döndün, süper. Birazcık daha. Dönmedikçe birazcık daha çeviriyorsun. Tamam mı? Yani full çevirmek yok. Ver gazı, devam ediyorsun. Ver gazı, devam. Haydi 3. Yine devam. Evet. Bu geçsin. Ayağını gazdan çek, bu gitsin. Dönecek mi bu? Dönüyor. Dönsün. O zaman ver gazı tekrar. Şimdi bak aynana. Bu da geçsin bizi. Ver sağ sinyalini geçtikten sonra. Evet, baktık, gel sağ şeride doğru, uzakta. Yolumuza girdik. Debriyaja bas. Frenle ışıklara geliyorsun. Debriyaj fren.
Buradan sağ mı?
Hayır, düz gideceğiz. Debriyaj fren yap. Hop, duruyorsun. Çok yaklaşma. Hop, durdun. Şimdi durunca hep biri al. Boşta beklemek yok öğrenirken. Boşta beklersen hata yaparsın çünkü. Yine ışığı bekleyelim bakalım. Arkana bak yine dururken. Dibinde ne kadar bak, sağımıza yaklaşmış arkadaki. Sonra sol aynaya bak bir kere. Solda kim var? Sonra dikiz aynana bak, ne kadar yakın ne kadar uzak. Kalkarken stop ettirmemek için ne yapacaksın? Önce burası düz zaten. Bırak freni, gitmez. Freni bırak, gitmez bu. Evet. Debriyajı bıraktığında araba gitmeye başlayacak. Hop, tekrar fren yapacaksın. Bu şekilde devam edeceğiz giderken. Bak gittik geldik, hiç hatan olmadı buraya kadar. Tamam mı? Hiç hatan yok buraya kadar. O zaman ver şimdi gazı yavaşça. Ver gazı, ver ver. Çok değil. Ha, birden bırakmak yok. Ver şimdi gazı. Al ikiye. Süper. Nazar değdirdim hiçbir şey yapmadan. <laughs> Devam. Ver gazı, ver ver ver. Önümüze çıksın o, devam. O kendi yolunda zaten bak. Hemen üçüncü vitesi alıyorsun. Devam ediyorsun. Devam. İyi demeyeceğim bir daha o zaman. Devam devam devam. Ver gazı. Şimdi üçgen levhayı gördük mü? Gördük. Kasis de burada. Debriyaj. Fren. İkiye düşeceksin şimdi. Hop, düştük. Arkamıza bakıyoruz aynaya yine. Evet. Verdik gazı. Daha orta hızda bırak. Devam.
3. Şimdi nasıl yaklaşıyorduk dönel kavşaklara? Hep sola yaklaşıp sağdan çıkış yapıyorduk. Bak öndeki gibi.
Hı.
Ne yapıyor? Soldaki bankete yaklaşıyor. Çok sola da gitme ama. Orta hızla gel. Biraz sağlı gel. Çok az sağlı. Aynen. Böyle çizgiye yakın geçiyorsun bak. Hemen ileri. Direkt ileriye. Ortadan ileri. Ver gazı şimdi. İlerideki kavşaklar nasıl? Birazcık daha geniş. Onlara daha çok dikkat etmemiz gerekecek. Ver gazı, ver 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 ver. Vitesi 4'e al bakalım. Evet, önümüz boş çünkü. Devam ediyorsun. Devam. Mesela yaya geçiyor yaya geçidinin üzerinden, tamam mı? 3 saniyede geçiyordu. Unutma. 3 saniye birinci şerit, 3 saniye ikinci. Demek ki 10 saniye sürüyor bir şeridi geçmesi. Ver gazı, yine devam. Devam devam devam. Dönel kavşaklara girerken ne yapıyoruz biz? Önce sol aynamıza bakıyoruz. Solumuzda kimse var mı diye.
Var.
Tamam, o zaman hafif sağa doğru yaklaşıyorsun solunda birisi varsa. Ve vitesi 2'ye düşmen gerekiyor şimdi. 2'ye düş. Bırak debriyajı. Evet, oradaki de gelsin. Haydi devam, yol hakkı senin. Devam et, devam et. İkimiz birlikte gireceğiz oraya. Yine sola yaklaş. Yaklaş sola. Evet, hemen en sağa doğru. Gri arabanın peşine takıl.
Düz mü gidiyor?
Evet evet, dümdüz devam et. Ver gazı, devam. En sağdan devam ediyorsun. Evet, yolumuz artık düz. Şimdi 3 tane daha kavşak geçeceğiz seninle, sonra geri döneceğiz. Al 3. vitese. Haydi bakalım, ver gazı, öndekini sollayalım şimdi. Amacımız sollama yapmak. Sollarken ne yapacağız? Önce sol aynamıza bakacağız. Şimdi bak arkada geliyor. Gazı kes önce bir. Bu bizi bir geçsin. Tamam mı? Bak solumuzdaki eğer bizi geçmek istiyorsa ayağımızı gazdan keseceğiz ki o bizi geçip gitsin. O da yavaşladı bak şu an biz gaza basınca, değil mi? O zaman bakalım nerede kaldı o, geride. Normal hızla seyredelim, o bizi geçtikten sonra onu sollarız mesela. Ya da sen bas, öndekini solla. Kararı sen ver.
O bayağı geride.
Tamam, o zaman bas gaza hızlan şimdi sen. Bas gaza hızlan. Bak senin direksiyon hakimiyetin çok iyi. Hiçbir şekilde arabayı oynatmıyoruz sağa sola. Al dörde. Evet, devam ediyorsun yine düz bir şekilde. O bayağı geride kaldı arkadaki araba. Sollamaktan vazgeçti bizi. İleride şimdi dönel kavşak var. Yanından geçip yine düz gidiyoruz. Tamam mı? Yaklaşınca ne yapacağız? Önce ayağımızı gazdan çekiyoruz. Çek gazdan ayağını. Debriyaj fren yapıyorsun yavaşça. Şimdi olabildiğince yavaşlıyorsun bak, keskin çünkü burası. Evet. Olabildiğince yavaşla. İkiye düşeceğiz. Evet. Daha yavaş, daha yavaş, daha yavaş. Sağa doğru geliyorsun hafif. Hep solumuzun boş olması gerekiyor. Şimdi sola yaklaşıyorsun. Öndeki gibi bak. Ne yapıyorsa aynısı. Çok da dibe değil. Peşine takıl. Hop, ver gazı, devam. Aynen. Sağdan sağdan devam ediyorsun. Biraz sollu geç. Aynana bak yine sola geçerken. Ver gazı şimdi yine. 3.
Haydi devam. Ver gazı devam. Ver gazı devam. Aynamıza baktık. Sağ şeritte var mı gelen? Var. O yüzden geçmiyoruz sağa. Böyle devam. 4. Yine devam. Şimdi ön tarafta yine ne var? Bir tane daha dönel kavşak var. Bas debriyaja. Gel hafifçe sağa doğru. Sinyale gerek yok. Evet. Yine 2'ye düşeceğiz. Evet. Evet. Yine sol aynana bak. Soluna kimse girmesin. Hemen dibinden yine. Evet, çizginin dibinden. Yine ileriye. Bir aşağıdan ineceğiz. Geri döneceğiz daha doğrusu. Haydi devam. Ver gazı. Bak ayağın daha çok alışmaya başladı debriyaja. Daha çok azaldı sallanmalar. Evet, 3. Devam ediyorsun. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Katılma yolunun oradan Çorlu yazandan alt geçitten geri dönüyoruz. 4. Devam. Devam. Yine aynalarını sürekli kontrol etmen gerekiyor. Tamam mı? Sol ve dikiz aynası. Sağ tarafta da motosikletler gelebilir. Onlara dikkat ediyoruz. Şimdi bize levha ne diyor? Dikkat et diyor bak, yavaşla diyor. Yol S yapıyor. En fazla 70'le gitmen gerekir diyor. O yüzden ayağımızı biraz gazdan çektik. Evet, hemen düşme vites. Sadece gazdan çek. Tamam mı? Gazdan çektin. Şimdi sol tarafımızdan araçlar geliyor. O zaman onların geçmesine izin verdik. Durmak yok çünkü böyle yollarda duramayız biz. Bas debriyaja. Aksın araba yavaşça. Hafif fren yap. Çok sola kayma, geçsin o. Şimdi sen onun peşine. Takıl peşine. Bırak şimdi freni. Bırak debriyajı, ver gazı. Evet. Devam. Hafif gazla devam ediyorsun. Devam. Ne diyor bize burada? Köprünün üstündesin diyor. Siyah beyaz levha. Burası ne diyor? Üçgenler var. O zaman burası viraj. Üçgenlerin bittiği yerde viraj bitiyor. Devam. Ver hafif gaz. Ver hafif gaz. Ver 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 ver. Şimdi katılma şeridi bak ileride. Taralı alana çıkmak hiçbir zaman yok. O kırmızı gibi hep sağdan sağdan ilerleyeceğiz. Ver gazı devam. Ver gazı, ver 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 ver. En sağdan devam. Şimdi çıkarken aynana bak bakalım bir solunda araba var mı? Yok. Ama biz bu şeritten devam ediyoruz. Mavi Çorlu tabelası var ileride. Şurada bak, solda, sağda. Tamam mı? Oraya şimdi giriş yapacağız. Ver sağ sinyalini sürekli. Arkadakiler anlasın çünkü bizim gireceğimiz yeri. Evet. Bas debriyaja. Yavaşlat, sonra ikiye düş. Bayağı bir yavaşlat arabayı. Yavaşlat, yavaşlat, yavaşlat. Evet. Daha yavaş, daha yavaş. Dönüyorsun şimdi. Evet, dön, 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 dön. Şimdi bak burada farklı bir tabela var bak. İleride sağda. Bak. Fosforlu sarı, değil mi? Sen ana yoldasın. Sağdan tali yol geliyor diyor. O zaman sola baktık. Var mı gelen? Yok. O zaman dönüyoruz. Şimdi bak çizgi boyunca dönüyorsun. Çok geniş değil. Evet. Evet, döndün. Ver gazı, devam.
Köprünün altından öbür tarafa geçeceğiz tekrar. Devam. Diyor ki taşıt sollanmaz diyor. Yol S yapıyor diyor burada. İleride yine bir tane sarı levha var. Ana yoldasın diyor. Al 3'e. Devam. Devam ediyorsun. Evet, buradan devam. Şimdi ayağını gazdan biraz çek. Hemen dönüyorsun. Döndün. Döndün. İlerliyorsun. Ver gazı. Köprünün altından yola çıkacağız tekrar. Bu sefer katılma şeridine gireceğiz. Az önce ayrılma şeridindeydik. Şimdi katılma şeridinden yola giriş yapacağız. Evet, bravo vallahi. Buraya kadar hiç hata yapmadım bak. Gerçekten. Bir tek evden çıkarken stop ettik, o kadar. <laughs> Şimdi buradan sağdan dönüyoruz bu tarafa doğru.
Babamın psikolojik etkisi.
Babalar öyle yapar, sorun yok. Dönüyorsun şimdi sağa doğru. Dön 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 dön. Dar dön. Bak sağa dar, sola geniş döneceğiz. Veriyorsun gaz. Haydi devam. Ver gaz, ver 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 ver. Tırmanmadığını düşünüyorsan ikiye düşebilirsin. Tamam, düş ikiye. Evet. Bak birden bırakmak yok. Ne diyor? Ana yol bitti diyor bak. Siyah çizgi koymuş. Bas debriyaja. Evet. Yavaşça fren yapıyorsun yine. Yavaşça fren. Dönüyorsun sağa doğru yavaş yavaş.